Türkiye'de yangın gittikçe büyüyor. Gün geçtikçe canımız daha da yanıyor. İnsanlarımızın gözündeki çaresizlik, hüzün ve keder gittikçe daha da büyüyor. Türkiye'nin dört bir yanı yangın yeri. Birçok gönüllü ve itfaiye çalışanları yangını söndürmek için canla başla savaşıyor. Peki Türkiye'deki yangının son durumu nedir? Alevler santrale ulaştı mı? Daha korkunç bir senaryoda bizleri ne bekliyor? Bu yangınlar ne zaman bitecek? Dün yaptığımız haberde yangın termik santrale çok yakın olduğunu vurgulamıştık. Ama yetkililer şu anlık endişelenecek bir şey olmadığını söylemişti. Alevler ne yazık ki termik santrale ulaştı. Kemerköy termik santrali personeli tahliye edildi. Yanıcı ve patlayıcı maddeler dışarı çıkarıldı. Ekipler yangına müdahale ediyor.
Muğla'da yangının şehir merkezine ilerlediği söyleniyor.
Çok fena büyüdü ya. Çok fena büyüdü abi, çok. Sağda da aynı. Alevler vallahi.
Manavgat'ta ise yangın sonrası görüntüler yürek burktu. Kemerköy termik santrali yanıyor. Bizi korkutacak bir şey var mı? Binaların yanması dışında patlamaya yol açacak bir durumun olmadığı söyleniyor. Ama maalesef bu çok korkunç. Onca insanın yaşam kaynağı, evleri, yuvaları yanıyor. İnsanlar yangından kaçıyor. Termik santrale ulaşan yangından kaçmaya çalışan vatandaşlar.
Arkadaşlar alevlerin arasındayız. Santralin içine girdi arkadaşlar. Santrallerin içine girdi.
Maalesef Kemerköy'ü kaybettik arkadaşlar. Arkadaşlar arabalarınıza biner misiniz? Arabalarınıza binin bak bunlara.
Gün geçmiyor ki felaketlerin ardı arkası kesilmesin. Bir yangın söndürülüyor, diğer bir yangın başlıyor. Bugün Hatay'da yangın başladı ve Muğla Kıyıkışlacık'ta söndürülen yangın tekrar yanmaya başladı. Destekler gelmeye başladı. İspanya uçağı bir günde toplamda 260 ton su atarak Türkiye'deki yangınların söndürülmesine destek veriyor.
Muğla'nın Milas ilçesindeki orman yangınının bölgedeki termik santrale yaklaşması üzerine iskelede toplanan vatandaşlarımız Deniz Kuvvetleri Komutanlığımıza ait çıkarma gemilerimizle emniyetli bölgelere tahliye ediliyor.
Termik santralin çevresinde alarm sesleri yükselmeye başladı. Santral komple boşaltıldı. Terminale bağlı elektrik direklerinden kıvılcımlar çıkmaya başlandığı söyleniyor. Elektriğin kesilmesiyle santral ve çevreler tamamen karanlığa büründü. Etrafı aydınlatan maalesef ki gittikçe büyüyen yangın. Rüzgarın da etkisiyle daha da şiddetlenen yangından dolayı ekipler dahil herkes bölgeden uzaklaşıyor. Çünkü karadan müdahale çok riskli ve tehlikeli. Milas Belediye Başkanı Muhammed Tokat, valilik tarafından Ören ve çevre mahallelerin boşaltılmasına karar verildiğini duyurdu.